Arkadaşlar, ben Çakı Faruk ve Karbonatçı Erol'la
Selamlar dostlar.
yine bir bot predeyiz.
Ben Karbonat Erol. Nasılsınız arkadaşlar? Keyfiniz yerindedir inşallah. Çünkü bizim yerinde.
Ah, burada oynayan bir Nunu var. Çok tatlı değil mi?
<laughs> Güzel.
Bugün farklı olarak Brand almayıp e, ayaklı base'imi aldım yanına hayatım.
Güzel. Ultilerimizi kombolayacağız. Öyle oynaya lane kazanacağız zaten.
Aynen öyle. Çok hasarı olmasa da sürekli cam basmasını çok seviyorum.
Tabii,
Aşırı seviyorum.
tabii ultini atarken iki kişiyi de hedef almayı unutma. O önemli bizim için.
Ha, yaparım öyle ufak hatalar biliyorsun.
Bildiğim için zaten hatırlatma gereği duydum.
Sağ ol ya aslanım, gerçekten sevgiline bu güven göz yaşarttı şu an. Görüyorsunuz değil mi?
Rica, rica ederim başkan, her zaman desteklerimi sunarım sana biliyorsun.
Winamp'a bir adet hediye veriyorum.
Tamam, yeter. Arkadaşlar lütfen videomuzu beğenip kanalımıza abone olmayı ve tüm bildirimleri açmayı unutmayalım.
Totem atıldı.
İsteklerinizi, arzularınızı yorumlarda belirtirseniz bizi çok çok mutlu etmiş olursunuz. Biz de ona göre ne oynayacağımızı, nasıl oynayacağımızı, hangi oyunu oynayacağımızı sizin istekleriniz doğrultusunda gerçekleştiririz.
Ne kadar güzel hasar veriyorumdu. Hop hop dikkat.
Hiç, hiçbir şey yapmaz o bana.
Güzel. Rahat bir koridor geçirecekmişiz gibi hissediyorum. Ama genelde şom ağızlıyımdır.
Çok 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 rahat geçecek. Çünkü neden?
İnşallah inşallah.
Ben varım. Yani sen yoksun, ben varım.
Aslında bu ego cilde zararlı biliyorsun değil mi?
Senin cildine.
<laughs> Canım ya. İlk kill'in nereden çıkacağı belli oldu arkadaşlar. Karşı takım ilk kanı bizim lane'den alacak belli ki. Ah be.
Şu an nerede insanlar ya? Oyun çok durgun değil mi?
Kule altındalar mı diye baktım, evet.
O, o adamın bir pingi var galiba.
Adamın pingi yok bence. Adam korktu bence. Benden, senden değil.
Bu arada girerim ona.
Ben de.
Kule altı. Dikkat et.
Baitliyorum, baitliyorum.
Bey'de gelmez o.
Emin misin?
Gelmez. Tamam, o base'e gidecek. Boş ver gitsin base'e. O canla kaçması biraz üzdü ama inatla gitmiyor base'e. Güzel.
Şuraya bir totem atıyorum.
İnatla base'e gitmiyordu. Yalnız senin o kadar açılman büyük bir hata dostum. Aa, ilk kanı ben alamadım mı?
Hayır, alamadın. Maalesef.
İşte senin yüzünden. Senin yüzünden.
Hiç de benim yüzümden değil. Jax geliyor bu arada. Çık bakayım oradan.
Senin yüzünden. Girmedin çünkü.
Girmedim mi? Totem atıyordum ve tek başına alabiliyordum.
İşte bunu duymak için.
Görüyorsunuz değil mi?
Bunu duymak.
Ne yapsak yaranamayız işte. Bu supportların kaderi bu.
Jackson canı Jackson canı keser seni, dikkat et. Kovalama bakalım.
Sen gelirsen kesemez. Geç kaldım.
Farm yapıyorum. Farm yapmak daha önemli şu anda.
Geç kaldım. Zaten her şey benden önemli değil mi? Peki. Yalnız midde olay var.
Mid şu anda bizi ilgilendirmiyor. Ben base'liyorum.
Ben de maçı izliyorum.
Bu Sona A F K mı?
Hiçbir fikrim yok, galiba öyle.
Sona yok çünkü. Caitlyn de yok. Bir garip oyunlar acaba.
Oyundan ayrıldı demedi. Oyundan ayrıldı demedi.
Sur, sur da veremezler.
Yok, imkanı yok on beşten önce şu anda.
Arkadaşlar bu arada e, Meto'nun Enleri kanalında Assassin's Creed, Call of Duty gibi oyunları Metincan, geri kalan online oyunları P U B G, LoL, Fortnite, bu tür oyunları da Çakı Faruk'la ben oynayacağız. O yüzden isteklerinize çok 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 önem veriyoruz. Yorumlarınızı lütfen esirgemeyin. Bizim için çok çok önemli.
Aynı zamanda bizim adımıza hero da seçmenizi istiyoruz. Denememizi istediğiniz, oynamamızı istediğiniz hero'lar olursa ben her ne kadar trash beceremesem de sizin için denerim arkadaşlar.
Geri çıkalım biraz. Dikkat.
Görüyorum.
Caitlyn bizden önce kasılacak çünkü şey olduğu için, koridorda tek başına olduğu için.
Şu an seviyelerimiz aynı. Onunla.
Yo, aynı da bizden önce kasılacak doğal olarak yani. Bu arada kanalımızın diğer videolarını izlemeyi de unutmayın arkadaşlar. Metincan gerçekten Assassin's Creed serisi çekiyor. Call of Duty serisi çekiyor. Gerçekten o da çok emek veriyor.
Ve ben Q'larımı tutturamıyorum senin aksine. Aa, iki sıçra yedik adamı almak için gerçekten mi?
Oh, oh, oh. <laughs> Sıç. Sıç. Devam devam. Devam, keseriz onu. Kovala kovala kovala.
Yetişmeye çalışıyorum. Mithat koş, Mithat koş.
Tamam, kaçtı. Gerek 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 yok.
Jax, Jax, Jax imdat.
Gerek yok.
Yine beni...
Sen öldün orada.
Bari şunu alayım.
Sen öldün. Sana yapacak bir şeyimiz yok orada.
Ama beni bıraktın orada.
Ben böyle, böyle kötü oynarsan bırakırım tabii yani.
Kötü mü? Devam et dedin. Devam et dedin.
Farmları da kaçırdım zaten.
Orta Doğu ve Balkanların en iyi supportu olsam da asla tatmin olmuyorsun asla.
Olmam tabii. Değilsin çünkü. Yani senden daha iyi support oynuyorum. Biliyorsun. Bunun da videosunu çekeriz zaten yani. Laf salatalığına gerek yok.
<laughs>
Biz çekeriz.
Görmek isterim.
Biz çekeriz. İzleyicilerimiz karar verir.
O zaman şartlar eşit olsun. Herkes aynı denesin aynı hero'yu.
Tamam. Ona da kabulüm.
Bu da sana servisim aslan.
Şu plate alalım. Geleceğiz geleceğiz. Sakin ol. Oo. Eyvah, ölmesin. Ölme sakın.
Koşuyorum, koşuyorum.
Çok vicdan azabı çekerim. <laughs> Öl- ölme sakın, vicdan azabı çeker. Öldü be. Yetişemedik. Bak burada adam. Hiç korkma. Sal bana bunu.
Korkmuyorum. Benim.
Gel.
Benim, benim.
Nunu bize küfrediyor şu anda.
Sana can basayım bari, kıyamadım.
Keseriz. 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 Manam bitecek ama gene de keseriz büyük ihtimalle.
Ben varım tabii ki kesersin.
Darius nerede acaba? O da farklı. Umarım Jax bir anda gelip Ignite'la çalmaz. Tamam. Base'liyorum ben burada.
İmkanı yok. Aslında ben de gitsem iyi olur. Param var benim.
Olur gel.
Rahat bir koridor zaten. Genel tabloya bakıyorum. İyiyiz ya.
Easy easy.
Bir Nunu biraz kötü başladı.
Orada da bizim hatamız. Ben biraz daha farm yapabilirdim. Yani benim hatam. Farm yapıp Nunu'ya dönmek gerekirdi.
Aç gözlülüğüne denk geldi.
Yani farm sevdama denk geldi biraz.
Ah Yone.
Darius. Darius da sıkıntı. De bunların iki tane A F K'sı var.
Ya canları canları çok çok az aslında.
Hı. Şey burada.
Gitsek oynardık, geliyorum. Totem atacağım, biraz bekler misin bebeğim?
Tamam.
I'm coming, I'm coming. Oh, kaçtı. O bana oynayacaktır üstümdeki güçlendirmelerden ötürü.
O bize bu yolu kapattın mı yani? Öyle mi düşünüyorsun? Dikkat et ama. Çok yanlış yerdesin bu arada.
Yok yok, ben çıkarım her türlü, merak etme beni. Nami'yi işte Nami'yi işte bu yüzden seviyorum.
Çok hasar alıyorsun. Onu kastırırsak sıkıntı yaşarız. Biraz bekle.
Ultim var.
Ultiyi koyduğun anda ultiyi koyarım bu arada. Biraz çıksın kule altından.
Ultim var ama şu an aslında buna değer mi diye düşünüyorum.
Şu anda değmez.
Şimdi
Yok.
nasıl yok? İşte böyle.
Ama kaçabilirdi. Doşlayabilirdi. Neyse güzel.
Biraz bana güven. Biraz bana güven.
Ben o hatayı iki sene önce yaptım.
Ee?
<laughs> Replay niyetim yok.
<laughs> Ee? Hayır, sanki hatayı yapıp dönmüş gibisin de. Arkadaşlar görüyorsunuz.
Her an önemli. Her an önemli.
Ben e, üst lane'e gidiyorum.
<laughs> Bak buraya totem atmadan gitmişsin.
<laughs>
Bir de ben dünyanın en iyi supportuyum.
Dünyanın değil.
Bittik.
Dünyanın değil.
Şey dünyada değil mi? Orta Doğu ve Balkanlar.
<laughs> Senin bu dünyada görebileceğin en iyi support benim aslında. Bu iki sene önce verilmiş bir karar. Güzel.
Gerçekten ne yapıyorsun ya? Manam bitebilir. Seni kesemeyeceğim anlamına gelmez.
Geliyorum, geliyorum.
Ben artık bayılıyorum.
Girebilirsin, geliyorum.
Ama manam, manam bitti.
Gitme.
Manam bitti.
Olsun.
Canım hiç manam bitti. O olsun deme, sana güvenemem ben. Kusura bakma.
<laughs> Ya insan niye sevgilisine güvenemez ki? Ben de bunu anlamıyorum. Geliyorum, geliyorum.
Oyunda her şey farklı çünkü. Kestiniz onu.
Hadi, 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 hadi. Nunu hadi.
Bir tane daha düz. Bir tane daha düz vuruş at. Ignite'i boşa attın değil mi?
Kaçtı, bıraktı, bıraktı, bıraktı.
O yüzden sana güvenmiyorum.
Vallahi burada benim suçum yok yalnız. Yetkililer imdat.
Arkadaşlar bu arada nasıl içerikler çekmemizi istediğinize dair e, yorumlarınızı belirtirseniz çok çok seviniriz. Çok çok da bizi aydınlatmış olursunuz.
Evet, mesela bana güvenmeyen, bana güvenmeyen A D Kerim'le beraber.
Yani eğiticim olsun, öğreticim olsun, birlikte try hard mı oynayalım, nasıl yapalım? Bu kule gitti artık.
O kule gider, benim ultim var. Ama şu an canları çok yüksek.
Benim de var ultim.
Tuttum onu.
Güzel tuttun da kuleyi düşürmedi. Kuleyi düşürmemiz lazım önce. Devam.
Ulti.
Gerek yok ultiye ya.
Jax'e güvenemedim. Şuraya bir totem atsak iyi olur aslında.
Ee, A F K mı var şimdi yani? Jax hala burada. Buralarda.
Kovalarız ama o da bizi e, dövebilir.
Yok, gerek yok. Kovalamaya hiç gerek yok.
Kırmızı da, kırmızı da.
Bak. Tamam. Hayatım da gitme peşinden. Sana dönerse keser seni.
Biraz zor.
Şimdi birlikte gidebiliriz.
O adam çıkmıştır bence.
Kırmızısında.
Aa, çıkmamış.
Ee, kırmızısında. Bak gidiyor.
Şurada.
Şu taraflarda.
Şurada.
Şuradan kovalayacağım. Sıkıştıracağım buradan. Bak burada. Bana yardım.
Gayet iyi.
Gel, gel yanıma. Yanıma gel. Baba. Girelim.
Uçuyoruz. Ama ben bu yüzden yaptın bunu değil mi?
Sen supportsun. Sana vuracak. Evet, birkaç Hint planlarım olabilir.
Hep böyle yapıyor ya. Hep böyle yapıyor ya.
Bu arada beş sıfır iki güzel güzel.
Yani işte biz de ucundan kıyısından oynuyoruz bu oyunu bir, bir tık, bir tık ama çok değil. Yani,
Aynen. Anca bu kadar öğretebildim.
yani evet anca bu kadar oluyor arkadaşlar. Kendisi benden daha kötü olduğu için anca bu kadar öğretebiliyor. Mazur görmek gerekiyor.
<laughs> Kötü olduğum konusuna kesinlikle katılmıyorum. Bence arkadaşlar da sana katılmayacaklar.
Hepsini yorumlarını bekleyeceğiz.
Tamam, anlaşıldı. Bizim izleyici kitlemiz seninkiler ve benimkiler olarak bölünecekler gibi gözüküyor yakın zamanda.
Yani seninkiler olacağını e, kim söyledi? Benimkilerin olacağı kesin de seninkilerden çok emin değilim. Oynadım bu arada Caitlyn'e.
Ah ah ah.
Caitlyn'deyim.
Caitlyn nereye gitti?
Gitti gitti bizi görecek işte.
Saklambaç oynuyoruz. Gördüm. Hızlı biraz, hızlı. Kil alacağız. İşimiz var. Hadi canım, hadi. Oh, o kim?
Şu Jackson orada şey kesiyor, kayacıl kesiyor. Bırak kessin.
Kesmesin.
Hayatım zaten adam ikiye tek oynuyor. Bırak kessin yani. Kasılsın. Kulemizi alalım.
Bu zamana kadar Caitlyn'lerin bana verdiği tüm acıların hıncını ondan çıkarmak istiyorum. Saygılar.
<laughs> Fark, fark ettim fark ettim. Birazcık günah keçisi yaptın ama
Aynı sen.
ben kim? Ben kimseye günah keçisi yapmam. Ben olanı söylerim. Lütfen.
Evet, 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 evet. İki sene önce yaptığın hatalardan hepimiz haberdar olduk bu arada. <laughs> Ya beni beklesene.
Hayır.
İyi, gagalılar, gagalılar ısırsın seni. Ben gidiyorum. Darius'a yardım edeceğim.
Ben de base'liyorum. Ee, bizim top lane üç altı oynuyor.
Biz buradan biz buradan kule açalım en iyisi.
Sıkıntılı. Hı hı. Geliyorum, yoldayım. Arkadaşlar bu arada e, sık sık hatırlatma ihtiyacı duyuyoruz. Bütün isteklerinizi yorumlarda belirtirseniz, eleştirilerinizi yorumlarda belirtirseniz çok çok seviniriz. Yani e, ses kalitemiz nasıl, görüntü kalitemiz nasıl, iyileştirmemizi istediğiniz her şeyi ama her şeyi lütfen
Orman biçme, buraya gel, buraya gel.
atlamadan yazarsanız
Huh, tekte yazıp kestim.
Geldim. Geldim. Sakin. Orada yani Darius var. Kanamasını öldürür büyük ihtimalle. Öldü. Aynen.
Biraz sıçramı kullanıp hata yaptım ama olsun.
Oo. Şifa bastı kaçtı.
Gerçekten mi?
Şifa bastı kaçtı. Sur verdi. Biraz geç bir sur oldu ama pek bir şey yok.
Ah, üzdü. Olsun olsun. Güzel bir oyundu, ben beğendim.
İyi oyun.